Bugün akıllı çay bardağı oynayacağız. Şimdi arkadaşlar kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen oyuna başla diyelim. Oyuna başla diyelim.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Evet. Tamam, sandalye olsun.
Ama bak.
O tamamen bir mutfakta bulunan bir şey. Evet. Bu şey yiyilip içilen bir şey mi? Hayır. Genellikle dört köşesi mi var bu şeyin? Ee, emin değilim. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır. Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi? Hayır. Otomobil banyoda bu tuvalette bulunabilir mi bu şey? Hayır. Hayır. Kırılmadan kazanılır mı bu şey? Hayır. Bir şeyin genellikle bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Emin değilim. Bu şey genellikle metalden mi yapılır? Emin değilim. Bir hediye olarak verilen bir şey mi bu değil? Ee, e, hayır.
Dur bakayım.
Bu şey kullanınca elinde tutmam mı gerekir? Hayır. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Hayır. Bu şey elinle dokunabilir misin? Evet. Büyüklük olarak mikrodalganın içine sığar mı? Du duvara ya da tavana asılabilir mi bu şey? Hayır. Genellikle dört ayağı mı var bu şeyin? Evet. Bu şey pil ya da elektrik geçer? Hayır. Hareket eder mi bu şey? Hayır. Bu şeyin deliği var mıdır? Emin değilim. Üzerine oturmak için mi kullanılır bu şey? Evet. Bildi kesin ya.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Koltuk. Bildin diyelim. Şöyle hemen.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ne olsun?
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun.
Spider-Man. Ay şu reklamı hemen atlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Ha tamam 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 yaklaştım.
<laughs> Ne diyorsun? Şimdi arkadaşlar bizim kelimemiz neydi az önce? Ee, unuttum kelimeyi. Kelimemiz Spider-Man, evet. Büyüklük olarak mikrodalganın içine sayarım ben. Spider-Man mikrodalga. Sığmaz mı? Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır. Genellikle beyaz renkte mi bu şey? Hayır. Bu şey kullanırken elinde tutmam mı gerek? Hayır. Bir de dört kişi mi? Hayır. Bir ne hediye olarak verilir mi? <laughs> Hayır oğlum. Bu şey esnerken yumuşak mı? Hayır. Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı mı? Evet. Genellikle dört ayağı mı var bu şeyin? Hayır, iki ayağı var. Vücudun bir parçası var mı bu şeyin? Evet. Elinde çift olarak yani iki tane mi bulunur? Hayır. Uzun ve ince bir şey mi? Hayır. Bu şeyin deliği var mıdır? Hayır. Kolu var mı bu şeyin? Evet. Daha büyük bir şeyin parça parçası mı bu şey? Arkadaşlar eğer insan derse bildir, bild, bildin demektir arkadaşlar.
Basacağın zaman beni uyandırırsın. Bastı mı? Ha basmadım da.
Daha büyük bir şeyin parçasını bu. Bir daha büyük bir şey. Hayır.
Bu bilgi gösterir mi bu şey? Ha, emin değilim. Bir insanın kolayca havaya kaldırır. Hayır tabii ki de. <laughs> Düşünsenize e, Spider-Man'i kolayca kaldırabiliyorsunuz. Zıplayarak ilerleyen bir
Bildim galiba. Den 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 den.
zıplayarak ilerleyen bu şey mi? Lan ne bileyim, belki Spider-Man e, zıplayarak ileri gidiyor.
Heyecan müziği yaptım. Biraz gerginlik duman müziği.
Emin değilim.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
İnsan. Doğru bildin. Bebek ne alaka insan?
Bildim bildim yaşa. Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum. Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Oo, bence ne olsun? Tamam, ben başlıyorum. Kelimemiz yastık olsun.
Rafadan Tayfa Kapadokya.
Arkadaşlar ben bunu bir geçeyim.
Hmm.
Evet geldik arkadaşlar, atlayayım reklamı.
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Kelimemiz yastık arkadaşlar. Bu şekilde elinde mi tutman gerekir? Hayır. Otel bir mutfağında bulunabilir mi? Hayır. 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 Büyüklük olarak bütün alanı içerisinde mi? Emin değilim. Küçüğü de var, büyüğü de var. Bir insanın kolayca havaya kaldırabilir mi? Evet kardeşim. Kaldırabilirsin kolayca. Kırmadan katlanabilirsin. Ya emin değilim ya. Esnek esnek değil de zaten hareket ediyor. Hareket etmiyor. Ay kafam karıştı. Genellikle dört kesim mi var bu şey? Bilmiyorum. Emin değilim yani. Çünkü yuvarlak olanlar da var. Bu şey esnek ya da yumuşak mı?
Ha tamam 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 tamam.
Evet. Yeni midir bu şey? Vücut kalkabilir. Hayır. Hmm, hadi ya soruyu ver.
Basacağın zaman beni uyandırırsın.
Sen de iki defa uyuyorsun ya.
Bastı mı? Ha basmadın mı daha?
Getirmedin ki Allah Allah. Ortalama bir yatak odasında bulunursun. Evet. Çalışma masasında bulunur mu? Hayır. Ceb cebinde mi? Hayır tabii ki de. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır? Emin değilim. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Hayır. Üf. Bu şeyin deliği var mıdır? Hayır. Daha çok kadınlar mı kullanır bu şeyi? Emin değilim kardeş. Otanın bir banyo ya da tuvalette bulunabilir. Hayır tabii ki de. Ona şeker geliyor. Şekerler geliyor. Geldi gitti. Bu şey bitki ya da herhangi bir canlı mı şey? Hayır.
Ha tamam tamam tamam.
Videonun bir parçası mı şey? Hayır. Duvara ya da tavana asılır bir şey. Hayır. Bu şey ortamın bir yumurtadan mı?
Ya sen hala benim aklımdaki şeyi bulamayacağımı zannediyorsun.
Abi dev oğlu mu? Hayır. Ya evet sanıyorum. Suda yıkanır mı? Hayır. Genellikle siyah renkli bir şey midir bu? Emin değilim. Genellikle beyaz renkli bir şey. Emin değilim kardeş. E, bütün renklileri var yani. Birinin dediği olarak emin değilim. Kırmadan ya da kesmeden bir konuşuruz. Aynen ya, çok konulur. Allah.
Bildim galiba.
Bu şeyle oyun oynayabilir misin? Hayır. Yastık yani, niye oynuyor? Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Hayır. Ne soğuk havalarda görünen ya da kullanılan bir şey mi? Hayır. Üz üz üzerine oturmak için mi kullanılır bu şey? Hayır. Hareket eder mi bu şey? Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim bütün cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Adam yirmi dedi, otuz, yirmi dedi, yirmi dedi, otuz oldu ya. Yastık. Doğru bildin lan.
Bildim bildim yaşasın.
Aynen yaşasın.
<laughs> Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu yirmi soruda biliyorum.
Arkadaşlar bugün bu kadardı. Hadi sizlere görüşürüz arkadaşlar.
Ama bak, tuttuğun kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayı unutmayın ve sevinçle kalabilirsiniz.
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam?